Hacı Bektaş-i Veli Anadolu'da hem İslam'ın hem de Türklüğün temellerini atan Hoca Ahmet Yesevi'nin yetiştirdiği alperenlerdendir. Büyük bir irşad ehli, yani mürşidi kamildir. Anadolu topraklarına Hacı Bektaş geldiğinde Türk unsurunun olmadığını biliyoruz. Yani var ama öyle bizim kabul ettiğimiz manada fazla miktarda değil. İşte burada olanlar Süryaniler, Keldaniler, Ermeniler, Rumlar, Yahudiler, efendim Lazlar, Türkler, Çerkezler, Boşnaklar, hatırınıza ne ki Araplar, bu coğrafyanın tamamına rivayetlere göre 30 bin erenle beraber gelmişler. Ahmet Yesevi Hazretleri'nin verdiği vazife üzere kapı kapı bu toprakları gezmişler ve bu insanların Müslüman olmasını evvela buraları İslamlaştırdılar, Müslümanlaştırdılar. Tabi Hacı Bektaş'ın geçmişine baktığımız zaman İmam Musa Kazım'ın, İmam Rıza'nın torunudur. İmam Musa Kazım, İmam Rıza Peygamberimizin Ehli Beyt'in 12 imamından ikisidir. Yani onlara nesep olarak bağlıdır. Hazreti Peygamber'in sülalesinden, sülbündendir. Dolayısıyla o maneviyatı taşıyan büyük bir eren olduğu için de Anadolu hakikaten Haçlıyı devirdi, tevhidi kabul ederek Müslüman oldu. İslam'ı kabul eden buradaki insanlar, bu, Hacı Bektaş'ın annesi vesaire akrabaları da Musa Kazım olsun, İmam Rıza olsun, Türklerle Horasan'da, Maveraun Nehir'de buluştular, birleştiler, aile kurdular, yuva geliştirdiler. Yani Türkleşmiş Müslüman oldular. Dolayısıyla burada Müslüman olanlar da Türklük bu ise ne kadar güzel dediler ve Türk olmayı kabul ettiler. Hiçbir zorla bir şey yapmadan. Anadolu'yu Türkleştiren onun için Horasan erenleri dediğimiz Hacı Bektaş'ın yanında gelenlerdir. Mesela Aptal Musa var bunlardan. Hoşoğlan Dede var, Mısırlı Dede var, Karaca Ahmet var İstanbul'da. Efendim Taptuk var, Sarı Sultan var. Macaristan Avrupa'ya gidenler, Balkanlar var. Yani bunların Anadolu toprakları fethedilmeden evvel gönülleri fetholunmuş insanların yaşadığı vatan haline dönüştürdüler.
Bugün de Allah nasip etti o büyük zatı. Aslında bu toprakların efendim Genelkurmay Başkanı kimdir manen derseniz ben de cevaben Hacı Bektaş Veli'dir derim. Zaten Cumhuriyet'in ilanı döneminde Mustafa Kemal Atatürk de buraya gelerek buradaki Hacı Bektaş dergahı ile ittifak etmiş, efendim İstiklal Savaşı'nın meşalesini yapmışlardır. Yani kurtuluşun simgesidir Hacı Bektaş.
Hacı Bey.
Anadolu'nun fethidir Hacı Bektaş. Bağımsızlığın ilanıdır Hacı Bektaş. Allah şefaatinden ayırmasın.
Amin. Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
İstirham ederim.
İzleyicilerimize söylemek istediğiniz başka neler var burayla ilgili? Burada epey saatler yayın yapıyoruz biz hocam. Bununla ilgili daha neler söyleyebilirsiniz izleyicilerimize?
Vallahi biz bunu kongrelerde anlattık. Anlatmaya çalıştığımız işte Ehl-i Beyt ruhu, Müslümanların hele Türklerin İslam'ı Ehl-i Beyt'in eliyle kabul etmesi, artı Ehl-i Beyt'in eliyle İslam'ı tebliğ etmesi dünyada hiçbir millete nasip olmamıştır. Bunun için Türklere Asakirullah ünvanını Allah nasip etti. Asakirullah ne demek? Allah'ın askeri demek. Yani Türk milleti bir manada Allah'ın askeridir. Şimdi Allah bu milletin Haçlı'nın ordusunda olmasını istemiyor. Onun için de önlerine Ehl-i Beyt sevgisini, muhabbetini, hareketini koydu. Milleti oraya davet ediyoruz. Haçlı'ya sırtını dönsün, tevhide Hacı Bektaş'a dönsün diyoruz efendim.
Çok çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
İstirham ederiz.